Bunlar gerçek insan beyinleri ve doğrudan kendi rızalarıyla ölümden sonra bedenlerini bilime bağışlayan bireylerden alınmışlardır. Beyin, omurilik denilen uzun bir kuyrukla bağlantılıdır. Mesajlar, omurilik boyunca saatte iki yüz elli milin üzerinde bir hızla iletilir. Bu yapı, dura olarak adlandırılır. Beyni ve omuriliği çevreleyen ve merkezi sinir sistemini korumaya yardımcı olan bir bağ dokusudur. İnsan beyni iki yarıya ayrılmıştır ve her yarı dört loba sahiptir. Frontal lob, üst düzey düşünme ve istemli hareketlerden sorumludur. Parietal lob, tat ve dokunma gibi duyusal bilgileri işler. Oksipital lob, görmeden birincil olarak sorumludur. Temporal lob, işitme işlemlerinden sorumludur. Beynin arka kısmındaki bu bölgeye serebellum denir. Serebellum, dengede kalmanıza yardımcı olur ve ince motor becerilerine destek olur. Son olarak, ergen beyinleri tamamen gelişmiş değildir. İnsan beyni tam olgunluğuna yaklaşık yirmi beş yaşında ulaşır.